Çantalar elimizde, baltalar elimizde değil. Evet. Ölçüyü de çek.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde değil mi?
Evet.
Tüfek omza.
Sanki yolda yürüyoruz ama olsun.
Rıfat, bugün medya işini bıraktım. Mustafa'ya ve Ercüment abiye. Seni protesto etmek için çekim yapmıyorum. Bugün güzel bir hava. Gerçi evden dışarı çıkmayın diye açıklama yapıyorlar ama yakın temasta bulunmadan, fazla birbirimize yaklaşmadan
Görüyorsunuz, sosyal mesafeyi aramızda koruyoruz arkadaşlar.
Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi burada açık havada, doğal ortamda bağışıklık sisteminin kuvvetlendiğini söylüyorlar. Onun için biz de spora devam ediyoruz.
Yürüyoruz.
Yalnız İsmail'e söz hakkı vereceğiz de hemen siyasi paylaşım yapmayacak, söz verdim.
Bu sefer çok farklı vuracağım.
<laughs> Hadi İsmail.
Bende mi sıra?
Sen de, sen de.
Evet abi.
O zaman arkadaşlar merhaba. Bir pazar sabahı krizler var biraz, ortalık karışık. Gelmeyen arkadaşlara büyük ceza kesiyorum. Kahvaltılı olacak. Gelmeyenler cezasını çekecek.
Eyvallah.
Bu havada gelmeyen adam artık bilmiyorum yani. Cezası ağır olur.
Şimdi kahvaltıyı da açık büfe verecekler, onu da belirtelim.
Heh. Ha, bal
Aynen.
Öyle bir yani bir boyozla falan geçiştiremezler.
kaymaksız hayatta olmaz. Hayatta olmaz. Bal kaymak olacak.
Aynen.
Ona göre. Benden bu kadar bugün.
Sucuk yumurta da olabilir.
Evet Mustafa abi.
Arkadaşlar merhaba. Evet, bu salgın sebebiyle sokağa çıkmama olayını evet evde kal yapıyoruz ama pazar günleri bu atmosferden kopmak zor olur. Çünkü burada sağlık var.
Yapmayın bunu.
Burada bağışıklık şeyimizi güçlendiriyoruz. Doktorlar ne diyor? Evde olduğunuz sürece spor yapın. Biz de evdeyiz ama dışarıda yaptık sporumuzu. İnsan olarak çevremizde kimse yok.
Temassız.
Evet, temassız. Bu şekilde bu mantıkla gidiyoruz. İnşallah tez zamanda bu salgın olayımız biter. Tekrar yaşantımız devam eder kaldığımız yerden. Selamlar, sevgiler.
Hayatımız normale döner.
Kendinize dikkat edin. Evde kalın.
Sizi de tam kadro bekliyoruz.
Sağ olun. Arkadaşlar merhabalar. Herkese günaydın. Öncelikle bu koronavirüsü nedeniyle hasta olan şey herkese şifalar diliyoruz. Toplum olarak herkese moral vermeye çalışıyoruz. Doğada, temiz havada spor yaparak bağışıklık sistemimizi biraz kuvvetlendireceğiz. Onun dışında mümkün olduğu kadar evde kalın. Toplu alanlara çıkmayın. Hoşça kalın. Herkese sağlık dileklerimizle.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.